Merhaba dostlarım. Murat, Altay ve Ersin'le Egg Wars'tayız. Challenge yapacağız. Farklı challenge. Ölmeme challenge. Ölmeden kazanabilecek miyiz? Ölen ya bak. Ölen ee, şey hiçbir şeye karışamıyor. Sadece izleyebiliyor ya da isterse oyundan çıkar. Ölen o şekilde olacak. Ben ölürsem zaten onları izlerim. O kısımları videoyu çekerim. Ersin ama ee, Ersin sonradan geldiği için kuralları anlattım ama dinlemedi. Cevap vermedi. O yüzden Ersin'i kuraldan muaf tuttum. Her neyse, kısaca Ersin kuraldan muaf. O istediği gibi oynayacak. Hepimiz ölürsek ne yapacağız diyor. Altay sen niye yol yapıyorsun? Gel bir bak buraya. Gel bir bak yol yapan var mı diye. Düşünmeden etmeden yapıyor ya. İn aşağı in in.
Ha, dur burayı bağlamadım bir dakika. Murat ne yapıyorsun Murat? Murat ne yapıyorsun ya? Ya yapmasana. Allah'ım yarabbim. Ya kapı mı yapacak acaba? Burayı altıya açmış. Ben de yükseltirim bir level. Ev yapıyorlarmış. Altı evimizi kırma diyor. De niye ev yapıyorlar ki? Ama şurada yerler var. Oraların içine girsinler. Ev için gayet uygun yerler var. Şurayı görüyorsunuz. Buraya girebilirler. Ben de burayı kendime ev yaparım. Oyunun bize verdiği ev için kullanabileceğimiz bir yer burası. Bunu kim koydu? Ben koymadım. Murat. Murat dur yapma Murat.
Challenge'ı ben kazandım diyor. Yo, öyle bir şey yok. Ersin bilmiyor ki challenge'ı. Ne olduğunu bilmiyor. Ya bak Murat'ın derdi ne şimdi bak. Buraları düzenliyorum böyle. Kendime göre dizayn ettim. Hoş oldu. Hayır ya, ne birbirimizi trollemesin. Ne diyorsun Ersin? Aman Ersin diyorum ya, bir dakika. Neydi Murat? Murat, birbirimizi trollemek olmaz. Hatta olsun aslında, iyi olur. Biraz yavaş koşuyorum, yemek lazım. Düşürmek için diyor. Tamam, tamam. Ben düşürmek için değil, direkt öldürmek için yapacağım. Basbayağı bildiğin öldürmek için. Bir dakika. Şunu isabet ettirmem gerek. <laughs> Güzel. Madem trollemek var, ben de böyle yaparım. İyi, o zaman birbirimizi trolleyelim. Güzel olur aslında. Altay ne yapıyorsun sen buraya? Ev dediğim bu muydu yani? Labirent yapmış. Ben burayı kırar, kırarım ben burayı.
Sinirim bozuyor ya bak. Ersin kardeşim sen ne yapıyorsun? Hayır ya, ev, evimizden çıkın diyor bak Altay. Gerçi yükseltmeme gerek yok, bir dakika. Bu şekilde yapabilirim. Bir tane zehir iksiri alırım ben buna. Madem birbirimizi trollemek var. Gelin bakayım. Ersin'i trolledim. Sıra Murat'ta. Ya kendimi de trolledim kazayla. Murat da bana mı attı? Benim de tam o sırada zehrim geçmiş ve atamadı da zaten. Zehir yok diyor. Bana ne yok? Hayır. Zehir var. Troll dedin, zehir var. Bana ne ya? Troll varsa her türlü var. Yoksa hiçbir türlü yok. Hayır bak. Ölmeme challenge'da ilk ölen ben olacağım şimdi bak. Geç bakayım. Ee, Sarılı öldürmüyor bizi. He, Murat öldürdü onu. Güzel. Şimdi ben de gideyim Murat'ı trolleyeyim. Demir set olmuş adamların aldıklarıyla. Güzel. Hadi be, atamadım. Ersin oyundan çıktı.
Kendim de trolleneceğim ama yapacak bir şey yok. Bari Murat'ı da trollemiş olayım. Ölmek üzereyim bu arada ama bu zehir zaten öldürmüyor. Bir can bırakıyor. İki can olunca tekrar zehirliyor. İki can olunca tekrar zehirliyor. O şekilde. Süresi bitene kadar öyle oluyor. Aa bak bak bak, beni aşağı düşürmek için ne yapıyor? Bir şey diyeyim mi? Oyun kasıyor var ya, ben kesinlikle buradan geçerken aşağı düşerim. Vallahi bak. Gerçekten düşerim. He, oradan da atladım. E, aldık mı? Almışız. Bak beni zehirledi ya. Ben de Murat'ı zehirlerim. Altay'dan intikam almak için Murat'ı zehirlemek. Evet. Haha diyor bak. Bir de haha diyor, gülüyor. Az daha ölüyordum bak. Oradan bir tık daha yüksekten düşseydim bir canım gitse ölüyordum. Ufak bir can gitmesin aynen. Hemen ölürdüm. <laughs> Şimdi ben gideceğim.
Sen demin haha dedim, ben de sana dedim. Elmas adasına gitmek riskli. Aa, az daha düşüyordum bak. Murat kırıyor diye riskli. Birbirimizi trollüyoruz ya. Kim attı onu ya? Bakın öleceğim şimdi. Bir canım var. Haha diyor ya bak. O nasıl gülme öyle? Ben de seni zehirleyeyim, bekle. Evet, ikisi de zehri yedi. İkisi de yediği için iki kez haha yazacağım. Hız iksiri içmiş. O hız iksiri fazla hızlandırmıyor ki. Aynı zamanda zıplama iksiri de fazla zıplamıyor. Evet, challenge böyle güzel gidiyor şu anda. Aha, bunu tahmin etmiştim. Murat altımı kıracaktı tabii ki. Ha, beni aşağı indiriyor. E sonra? Aa bak, güzel troll. Ama canım gitmedi. Buradan aşağı düşmeden <laughs> geçmek imkansız gibi bir şey ya. Abi çok zor. Böyle çıkarım ben de. Fazla çıkmayayım, sonra aşağı inemem. Ya Murat, takım arkadaşlarımıza da vuramadığımız için Murat'ı vuramıyorum şu an, aşağı düş düşüremem. Gel bakalım elmas set. Altay Bey.
He bak yolu kırdı. Sanki ben geçemem. Allah Allah. Şimdi kimi zehirlesem? Murat'ı. Hatta ikisi bir arada olsun da öyle zehirliyim ben. Murat yerinde durmuyor ya. Altıya zehirlemek aslında daha kolay. Zehirlenmemek için koşuyor sürekli. Murat. Durmayacaktım Murat. Büyük hata yaptım. Hadi sıfır düşün derken anlamadım. Video fazla uzun olursa kendi kendine kapanabilir. Daha uzuna doğru giderse keserim videoyu. İkisi de yaşıyor şu an. Vallahi öldürmek zor olacak. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Dostlar bunları öldürmek zor olacak. Ve böyle bir challenge'da videoyu kesmek istemiyorum. Çünkü güzel bir challenge. Düşünsenize ilk defa ölmeden buraya kadar dayandım. Ama bunun bir sebebi sebebi var. E, saldırmadım çünkü. Daha önce savunmaya çekildiğimde de gerçi bu kadar dayandığımı hatırlamıyorum ama dayanmışımdır ya belki. İşimiz zor ama ben size söyleyeyim. Bunlar gerçekten iyi oynuyorlar. Şöyle bir bakıyorum. İkisi de orada. Aslında zehir iksirim olsa var ya tam zehirlemelik duruyorlardı. Altay zaten yok, zehirlenmemiş bu. Hız iksiri içmişti. dört elmas bir tane satıyorum diyor. Sanki burada elmas madeni yok ha. Sanki yok. yüz altmış S N saniye dedi. Ne alaka saniyeyle? Ben bazı yerleri keseceğim dostlarım. Mecbur, yoksa video çabuk bitecek.
Dostlarım bakın şimdi bak. Ben şunu nasıl da zehirleyeceğim görün. Orada bekliyor. Şimdi zehri yiyecek. Ben de yedim ya bak. Ama bu arada şunu fark ettim. Uzaktan yiyince zehrin süresi kısa oluyor. Biraz uzaktan atmıştım. beş saniye oldu süresi. Şimdi o kadar uzaktan atmadım ama biraz yakından attığım için on beş saniye oldu. Ve on beş saniye bitti. Aa, biz satıyor mu diyor. Yok, satmıyorum. Altay ticaret yapıyordu az önce Murat'la. Oraları kesmediysem videoda vardır zaten. Şimdi şöyle dolanalım. Altay sen tam trollemelik adamsın ha. Vallahi seni trollemek güzel oluyor. Tam trollük adamsın. Yine bana biraz uzaktan etki ettiği için görüyorsunuz on saniyelik süresi oldu. Ama Altay'a tam dibinden attığım için daha uzun süresi var. Burayı da keseceğim. Altay'ı zehirledim şu anda. Görüyorsunuz bakın koşarken nasıl zehirleniyor şu an bakın. <coughs> Elhamdülillah. Murat nereye gidiyor? Oyunu bitireceğim dedi az önce. Ölmeye gidiyor sanırım. Ben de geliyorum kanka ya. Sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Ama yine de kim önce ölürse o kaybeder. Onu söyleyeyim. Ben de ölmeye geliyorum ama kim önce ölürse yine de kaybeder. Böyle base'de kal kal nereye kadar? Şimdi Murat nerede? Bunu kesemeyeceğimi biliyorum tabii ki. Aa, kestim. Vallahi de kestim. Altay, Altay.
Az canı varmış adamı, kestim ben de. Ölüme gitmek istesem bakın görüyorsunuz ölüme gidemiyorum bir türlü. Ölüm var ister, istersen aşağı atla falan diyor olabilirsiniz. Doğru, istersem aşağı atlarım ama o şekilde ölmek istemiyorum. Klasik bölüm olur. Buraları keseceğim derken durun bir dakika. Ben de Altay öldü zannettim.